Ekonomide. Al sana bir Kürt. Mehmet Şimşek Kürt mü? Ha. Güzel, güzel. Böyle şeylerin olması güzel. Ya çünkü Türk-Kürt çatışmasının, probleminin önemli bir kısmı suni, yapay. Hepimizin Kürt arkadaşı var. Birbirimizle kız alıp veriyoruz. Şu bu yani. Moruk etle tırnak olduk yani. Hani bölücü bilmem ne örgütü falan. Ne, neyi bölüyoruz? Karıştık işte yani. Aynı milletiz. Bir milyona yakın Türk-Kürt evliliği varmış Türkiye'de abi. Daha fazla da olabilir. Az buldum ben bu sayıyı. Bence daha da fazladır. Abi sen de Fahri Kürtsün. Kürtlerin başarılı her insanı Kürt yapma takıntısı var. <coughs> Kele bu aşağılık kompleksli her toplulukta var. Akit gazetesi sürekli haber yapar. İşte Müslüman futbolcuların inanılmaz yükselişi. Anelka bilmem ne işte hani. <laughs> Herkesi Müslüman yapmaya çalışırız. Bu Obama aslında Müslüman falan deriz. Türklerde de o aslında Türk, bu aslında Türk. E Kürtlerde de var bu çaba işte. O aslında Kürt falan. Moruk Selahattin Eyyubi Kürt mü sahiden ya? Bak buna inanamıyorum ama ben şimdi. Hani bana biraz Arap değil mi?
Türkleş, ha, Kürtleşmiş Arap. Ha, olabilir, olabilir. İyi Kürt olsun canım. Allah'ın aslanı yani. Milliyetinin önemi yok bence. Sadece bir magazin meselesidir. Önemli olan yaptıkları. Allah mekanını cennet etsin.